Geliyoruz Ağustos ayına. Yıldız güreşçilerimiz Sarıyer'de hazırlıklarını sürdürüyorlar. Evet değerli Atasporumuz güreş izleyicileri, Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da yapılacak olan Yıldız Gençler Şampiyonası'na katılacak milli güreşçilerimiz şu anda Sarıyer Mersinli Ahmet Kamp tesislerinde çalışmalar yapıyorlar. Az sonra röportajlarla sizlerle birlikte olacağız.
En iyi yaptığını yap kendine. En iyi yaptığın oyunu. Evet.
Kendi oyunu, kendi oyunu dene. Kendi oyunu dene.
15 saniye.
Hulusi Kaplan, Hakkı Bakır.
Adım İbrahim Yıldırım. Yıldızlar Greco-Romen Güreş Milli Takımı Teknik Direktörlüğü yapmaktayım. 9 senedir bu yaş grubunun başındayım. Daha önce Ümitler, Gençler, A Milli Takım ve 9 seneden beri de burada görev yapmaktayım. 9 sene içerisinde şöyle geriye kısaca bir dönüp bakarsak 8 senenin 7 tanesinden Avrupa'dan kupayla gelmişiz. Bunun ikisi Avrupa şampiyonluğu, üçü Avrupa ikinciliği, ikisi de Avrupa üçüncülüğü. Bir tanesinde Avrupa dördüncüsü olduk. Aldığımız madalya sayısına bakarsak 9 senede 28 Avrupa şampiyonu, toplam 63 madalya almışız. Diğerleri Avrupa ikincisi ve Avrupa üçüncüsü. Demek ki 63 sefer bayrağımızı göndere çektirmişiz. 28 seferde İstiklal Marşı'nı söyletmişiz.
Kıspet ustası İrfan Şahin'e konuk olduk. Çanakkale Biga'da mütevazı atölyesinde yağlı güreşlerin önemli bir parçası kıspeti gelecek kuşaklara taşımak için büyük bir çaba sarf ediyordu.
Değerli güreş severler, 657 yıllık bir gelenek, atasporumuz yağlı güreş. Yağlı güreşte olmazsa olmazların, yağlı güreşlerin bir parçası kıspet. Evet, bütün güreşçiler yağlı güreşlerde kıspet giyiyorlar. Fakat bu kıspeti yapan pek usta da kalmadı şu anda. Şu anda Biga'dayız, Çanakkale Biga'dayız. Biga'da yanımızda bir elimin parmakları kadar anca kalmış olan kıspet ustalarından birinin yanındayız. İrfan Şahin. Sayın İrfan Şahin, sizden başka bu mesleği yapan var mı? Bir, daha öncesinde siz bu mesleği kimden öğrendiniz? Ne şekilde başladınız?
<clears throat> Benden evvel iki tane, Türkiye'de iki tane usta vardı. Bir tanesi İstanbullu Hidayet Usta, bir tane benim ustam Mustafa Usta. Her ikisinde de benim aram çok iyiydi fakat daha çok Mustafa Usta'nın yanında öğrendim mesleği. 1967 senesinde 3 ay arayla ikisinin de ölümünden sonra o zamanlar çok genç bir delikanlıydım ben de. Ve bitmiş olan bir Ataspor yağlı güreşi o günün ünlü pehlivanlarının sayesinde el birliğiyle 55 seneden beri ayakta tutuyorum. Ve işte şu anda bir iki tane çırak yetiştirdim. Bir tanesi Biga'da, bir tanesi Samsun'da. Ve kendim de öğretici olarak bütün diğer arkadaşlara, gelen arkadaşlara yardımcı oluyorum.
Bunun dersini de veriyorsunuz.
İsterseler veriyorum. Dersten daha ziyade 650 senelik bir gelenek, elimde çok tarih kitapları var. İşte Atasporu nedir, nereden gelmiştir, bugüne kadar nasıl olmuştur. 1960 senesinden evvel bir kısmet 11-12 kilo gelirken bugün bir kısmet 1 kilo 800 grama kadar indirdik. Güreşler daha teknik oldu. İşte bunları gelen arkadaşlara, tarihçilere ya bu Ataspor'la ilgili gazeteci arkadaşlara bilgi veriyorum.
Bu kıspeti yaparken ne tür malzemeler kullanıyorsunuz? Onlardan da bahseder misiniz?
Bundan 40 sene öncesine kadar çok ilkel bir şekilde vaket eden deriden yapılırdı ve çok ağır olurdu. O günkü şartlar, o günün pehlivanları daha ağır pehlivanlardı. Bir güreşte en azından 3 saat, 5 saat ancak sonuç verebilirdi. Ama bugünün tekniği <clears throat> bir pehlivan ancak 40 dakika bir rakibiyle güreşiyor. Ondan sonra 10 dakika puanlama. Onun için şu anda kıspetleri tamamen en gelişmiş tabakhanelerde vidala denen deriden, dana derisinden yapıyoruz. Ve bitmiş olan bir kıspet 1 kilo 800 gram. Yağlandığı zaman 2,5 kilo geliyor. İşte gördüğünüz gibi de Kırkpınar'da veya Türkiye'nin her yerinde güreşler çok centilmence.
Moskova'da yapılacak Dünya Şampiyonası öncesi güreşçilerimiz İstanbul Sarıyer Mersinli Ahmet Kamp tesislerinde hazırlıklarını sürdürdü. Hazırlıkların Ramazan ayına denk gelmesi dolayısıyla Güreş İhtisas ve Sarıyer kampında iftar yemekleri verildi. Milli takım hazırlık çalışmaları Ramazan ayına denk gelmesi dolayısıyla İstanbul Güreş İhtisas Kulübü'nde ve Sarıyer Mersinli Ahmet Kireççi kamp tesislerinde iftar yemekleri verildi. Önceki görüntülerimiz İstanbul Güreş İhtisas Kulübü'nden. Güreş camiasından birçok güreşçi ve yöneticilerin katıldığı iftar yemeğinde İçişleri Eski Bakanı Saadettin Tantan, Güreş Federasyonu Başkanı Osman Aşkınbak, Yönetim Kurulu üyelerinden Ercan Ayyıldız, Ata Karataş, antrenörler Şaban Donat, Hakkı Başar ve Yağlı Güreş camiasından başta Kırkpınar Başcazgırı Şükrü Kayabaş olmak üzere birçok tanıdık sima yer aldı. Bir iftar yemeği ise Milli Takım Hazırlık Kampı Sarıyer'deydi. Burada Moskova öncesi Türk güreşinin önde gelen isimleri millilerimize moral desteği vermek için oradaydı. Devlet Bakanı Faruk Nafiz Özak'ın yanı sıra Güreş Federasyonu Başkanı Osman Aşkınbak, Ercan Ayyıldız, Olimpiyat Şampiyonu Müzahir Sille, Sırrı Acar, Gazanfer ve Muzaffer Doğu, Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim, Kırkpınar Başpehlivanları Mehmet Yeşil Yeşil ve Recep Kara olmak üzere Kırkpınar Başcazgırı Şükrü Kayabaş'ın yanı sıra Süleyman Kaplan, Metin Başdemir ve 150'ye yakın milli güreşçi ve güreş camiasından antrenör, teknik direktör hazır bulundu. 30 Ağustos'ta Rumeli Televizyonu 5. yaşına girmenin gururunu yaşadı.
Aman görmedin mi? Ah civan Alişimi Tuna boyunda görmedin mi? Ah aslan Alişimi Tuna boyunda.
Fuat abicim, ağzına sağlık abicim, çok teşekkürler. Gerçekten inanılmaz bir final yaptın.
Ben teşekkür ederim.
Bak şimdi bunu Rumeli olmayanlar mesela çok yanlış söylüyorlar.
Çok çok.
Bu harflere basış çok önemli.
İşte ne dedim?
Ali Şimi. Şimdi yine az sonra bizimle gerçekten yine Tekirdağ Namık Kemal Şiir Grubu'ndan, Tekirdağ'dan biz buraya kadar gelen Engin Açık arkadaşımız popüler şarkılarıyla. Aa, burada bir sevgili dostu da görüyoruz.
Bir de şuradan alacağız bunu.
Buyurun sevgili kardeşim. Televizyonumuzun vay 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 vay.
Özellikle bu güzel Rumeli türküsünden sonra Atatürk'ümüzün sevdiği türkülerden sonra.
Evet. Çok teşekkürler. Hangi kamera alıyoruz şu anda? Evet, şuraya alalım bakalım.
Şimdi öncelikle program yapımcısı, aynı zamanda Rumeli Televizyonu Spor Müdürü.
Atasporumuz Güreş programının yapımcısı sevgili arkadaşımız. Çok güzel. Çok sevindik hocam.
Programlara sizinle başladık, sizinle devam ediyoruz. İnşallah nice 5 yıllara diliyorum.
Ne güzel. Ne güzel.
Ayrıca buradan 30 Ağustos Zafer Bayramı da kutluyorum.
Evet. Çok teşekkürler.
İnşallah bundan sonra Rumeli camiasını sizin de aramızda görmekten, tekrar aramızda görmekten mutluluk duyuyorum.
Evet. Umuyoruz böyle bir zafer bayramı yaşatacak başka günler yaşanmasın ama gerekirse de yeni 30 Ağustos yaratmaya da hazırız. Buradan bütün dünyanın bunu bilmesini istiyoruz.
Hazırız. Bütün dünyada bunu bilmesini istiyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Atatürkçüyüz.
Türk ulusu, <clears throat> Türk milleti böyledir.
Rumeliyiz İnşallah.
Evet, evet.
Bundan sonra da nice 5 yıllara diyorum.
Biz şunu çok önemsiyoruz sevgili dostlar.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bu kamera benimle galiba. Oraya konuşayım. Şu söylem çok önemli sevgili arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Türk kimliği bir etnik kimlik özelliği değildir.
Evet.
Bütün bir ulusun adıdır. Hangi milliyetten, hangi inançtan olursa olsun hepimiz Türk milletinin birer parçasıyız.
Evet.
Ve bu cumhuriyeti de beraber kurduk. Onun için bunu çok önemsiyoruz. Ve gerekirse Anadolu'da yaşayan bütün etnik kökenden halklar yine yeni 30 Ağustos yaratmaya her zaman hazır ve nazırız. Değil mi hocam?
İnşallah.
Kesinlikle. Evet. Çok teşekkürler sevgili kardeşim.
Ben tekrar kutluyorum.
Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kal. Buyurun Engin'cim, gel bakalım.
İyi çalışmalar diliyorum. Selçuk Çebi iki defa dünya şampiyonu oldu.
İtiraz, her pozisyonu itiraz etmek de çok zor.
Rusya'nın başkenti Moskova'da yapılan dünya şampiyonasına Vasıf Arzumanov ve Rıza Kayaalp'in bronz madalya kazandığı şampiyonada Selçuk Çebi 47 yıl aradan sonra iki defa üst üste şampiyon olan güreşçimiz oldu.
Çünkü artık 3. devredeyiz. Burada itiraz kabul edilmediği takdirde rakip öne geçecek. Ve şu anda 3. devrede kuranın ardından Selçuk Çebi yerde olmak zorunda. Selçuk Çebi son devrede kural biraz değişik. Önce kırmızı mayo üstü oluyor ilk devrede. İkinci devrede mavi mayo üstü oluyor ama üçüncü devrede kura sonrasında belli oluyor ve kurayı kaybetti Selçuk Çebi. İkinci devrede yaptığını bu devrede de yapmak zorunda artık. Rakibine yerde puan şansı tanımamak zorunda. Eğer bunu başarırsa dünya şampiyonluğu gelecek Selçuk Çebi ile. Son 30 saniyenin içindeyiz. Son 20 saniyeye yaklaşıyoruz. Selçuk Çebi yerde. Rakibi Ermeni Yulfalakyan şimdi Selçuk'u yerden söktü. Oradan puan almaya çalışıyor. Kaybetti kontrolü ve puan yok. Selçuk Çebi son 10 saniye içinde rakibine puan vermeme çabalarını devam ettiriyor. Son saniyeler artık Selçuk Çebi altın madalyaya yaklaşıyor. Selçuk Çebi altın madalyaya yaklaşıyor ve süre tamamlanıyor. Selçuk Çebi altın madalya kazanıyor. Dünya şampiyonu Selçuk Çebi.
İşte teknik ekibimiz büyük bir sevinçle mindere geldiler ama tabii ki minderden ayrılmaları gerekiyor. Selçuk Çebi kazanan taraf oluyor. Altın madalya uzanan taraf oluyor. Ermeni Yulfalakyan bir an söktü yerden, askıya aldı Selçuk Çebi'yi, korktuk atacak diye ama buna şans vermedi. Atmasına izin vermedi Selçuk Çebi. Kontrolü kaybettirdi rakibine ve puan vermeyince rakibine son 30 saniye içinde puanı alan taraf oluyor Selçuk Çebi ve dünya şampiyonu Selçuk Çebi. 2009 yılında dünya şampiyonu olmuştu. Bu unvanla buraya gelmişti. Ve işte bir kez daha Selçuk Çebi işte ne kadar da centilmen olduğunu gösteriyor. Çok üzgün tabii ki Ermeni güreşçi ve onu teskin eden yine Selçuk Çebi oldu. Greco-Romen güreşte böylece mücadele sona erdi sayın seyirciler ve altın madalyayla Greco-Romen stildeki güreşleri tamamlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. İlk iki gün alamadık altın madalya, iki bronz yetindik ama Selçuk Çebi ile gerçekten çok mutlu olduk. Altın madalya milli takımımızın oldu sayın seyirciler. Güreşin hemen ardından üzgün olan rakibini teskin eden isim olmuştu. Ne kadar centilmen bir isim olduğunu da gösterdi Selçuk Çebi. Ve işte ulusal marşımızı hep birlikte söylüyoruz.
Moskova'da yapılan Dünya Şampiyonası sonrasında yine stüdyoda canlı yayın konuklarımız Milli Takım Teknik Direktörü Salih Bora, Antrenör Şaban Donat ve Türk güreşlerinin duayen spor yazarı Ali Gümüş'tü.
Bir de güreşe her nedense maddi destek sağlayanlar yok. Barcelona'nın bilmem şu takımın bu takımın sponsorluğunu sponsor diyorlar, maddi destekçi her neyse hep yabancı kelime Türkçemize giriyor. Maddi destek. Güreşe maddi destek şey yapmıyorlar. Halbuki ya bu bizim ana sporumuz ya. Güreş ana sporumuz. Buna ben şey isterim yani ya maddi destek 2011 önümüzdeki yıl Dünya Şampiyonası İstanbul'da yapılacak.
Evet, onu birazdan.
İnşallah güreşi sevenler kol kanat gererler.
Rumeli Televizyonu Atasporumuz Güreş bu kez canlı yayında Tekirdağ Malkara'daydı. Ağalığının el değiştirdiği Malkara Fehmi Eskan Pehlivan yağlı güreşlerinde 2011 yılı ağası Ahmet Oflaz olurken Güngör Ekin baş pehlivanlığı kazandı.
Şimdi Sayın Ahmet Oflaz Bey diyor ki 500 TL daha veriyorum. 5500 TL yakışır mı? Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Sattım. Hayırlı olsun davul zurna gelin bakayım.
Evet, ağırlık arttırması sona erdi.
Şöyle bir şeref turu.
Çanakkale Maydos, güreşler bitti paydos. Hepinize hayırlı geceler, iyi yolculuklar diliyorum.
Puanlamada sonuçlanıyor.
Dün Şaban Zonguldak'ta baş pehlivan olmuştu. Onunla güreştin.
Zonguldak'ta evet bir ufak bir sakatlığım oldu dizimde. Şaban abiyle yarı finalde güreştik. Orada bacağımda bir problem oldu. Bırakmak zorunda kaldım. Dün o beni yendi. Bugün de ben onu yendim.
Sana başarıların devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Evet Sayın Başkanım, kapanışta neler söylemek istersiniz güreşlerin hakkında?
Tabii ki bu başta Güngör arkadaşımı tebrik ediyorum. Güzel güreşler çıkardı. Bütün arkadaşlar bu konuda hakikaten de canla güreş yaptılar. Seneye en güzel şekilde bu güreş olayını yapacağız. Kırkpınar'dan sonra Malkara'da en güzel güreşler olacak. Bunun sözünü veriyorum.
Teşekkür ederim size. Evet değerli Rumeli Televizyonu izleyenleri, güzel bir havada, güzel bir ortamda gerçekleştirdi. 2010 yılı Malkaralı Fehmi Özkan Yağlı Güreşleri Başpehlivanı, tekrar ediyorum, Güngör Ekin oldu. Asrın güreşçisi Sivas Milletvekili Hamza Yerlikaya dünya evine girdi. Asrın güreşçisinin düğünü de asrın düğünü oldu. Katılım en üst seviyedeydi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Meclis Başkanı Mehmet Ali Şahin yanı sıra birçok milletvekili ve spor adamıyla sporcular katıldı. Rumeli Televizyonu Atasporumuz Güreş Programı özel görüntüleriyle yine oradaydı. Yenge Hanım, tebrik ediyorum. Kısaca hemen bir duygularınızı alayım.
Teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadınız. Buraya gelen davetliler, dostlara çok teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Mutlu günümüzde hep birlikte beraber bütün dostlara selam olsun.
Biz de size mutlu boyu, ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Selamlar gönderiyoruz.
İyi mutluluklar. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları çerçevesinde İstanbul Fatih Spor Salonu'nda 26. Cumhuriyet Kupası turnuvası yapıldı. 74 puanla birinciliği elde ederken Rusya 55 puanla ikinci, Gürcistan 43 puanla üçüncü sırada yer aldı. Greco-Romen stilde de Türkiye 68 puanla ilk sırada yer alırken Gürcistan 59 puanla ikinci, Rusya 57 puanla üçüncü oldu.
300 televizyon programı arasında öyle bir ödüle layık bulunmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
5 Kasım Rumeli Televizyonu için gururlu bir gündü.
Güreş dalında yılın televizyon programına seçilen Atasporumuz Güreş Programı yapımcısı Rumeli Televizyonu Spor Müdürü Özcan Başgül'e ödülünü Greco-Romen Güreş Milli Takım eski teknik direktörlerinden Bilal Tabur verdi.
Atasporumuz Güreş Programı yaptığı güreş programlarıyla Şampiyon Güreşçiler Derneği tarafından ilk defa düzenlenen Güreşin Oscar'ları ödül törenine Türkiye'de yayın yapan TRT dahil 350-400 televizyon kanalı arasında Rumeli Televizyonu'nu 2010 yılının en iyi televizyonu olarak seçti. Yılın televizyonu ödülü Ankara'da düzenlenen özel bir gecede Avrupa Şampiyonu Milli Takım eski teknik direktörü Bilal Tabur'un elinden aldı.
Televizyon temsilcimizi davet ediyorum. Ödülünü dünya ikincisi Greco-Romen Stil A Milli Takım eski teknik direktörü Sayın Bilal Tabur Beyefendi takdim edeceklerdir, arz ediyorum.
Yılın Güreş Televizyonu, Güreş Televizyon Programı Ödülü Atasporumuz Güreşi yayınlayan Rumeli Televizyonu. Televizyonumuza da teşekkür ediyoruz. Severek programlarını her zaman takip ediyoruz. Ödülünü Bilal Tabur Beyefendi takdim ettiler, dünya ikincisi. Greco-Romen Stil A Milli Takım eski teknik direktörü.
Yılın güreş programı ödülü Rumeli Televizyonu olarak, Atasporumuz Güreş Programı olarak bizlere tevdi edildi şu anda. Şampiyon Güreşçiler Derneği tarafından bizlere verildi. Ve şu anda bizlere ekranlarını açan, güreşe en büyük desteği veren Rumeli Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tuncay Yılmaz da yanımızda. Evet Sayın Tuncay Yılmaz, neler söylemek istersiniz şu anda Ankara Rixos Otel'de Şampiyon Güreşçiler Derneği tarafından düzenlenen güreşin Oscar'ları töreninde güreşin en büyük ödülü yılın televizyonu olarak Rumeli Televizyon'a verildi.
Evet. Öncelikle bu başarıdaki tabii en büyük pay sizlere ait. Bunu biliyorsunuz. Bu bir ekip meselesi biliyorsunuz. Sizler, bizler, kameraman arkadaşlarımızdan ve bu ruhu taşıyan tüm arkadaşlarımızdan dolayı bu ödül bize geldi. Tabii 22 yıl aradan sonra biliyorsunuz Kırkpınar yağlı güreşlerini ve tarihinde ilk kez bir özel televizyon bunun yayın hakkını para karşılığı ihalede alarak 3 gün boyunca günde 6 saat bu yayını yaparak bütün güreş severleri sadece Türkiye'de değil tüm Balkanlarda ve Avrupa'da güreşe doyurdu.
6 Kasım'da Ankara'da Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası yapıldı. Finalde Rusya'yı yenen Ankara Aski Spor takımı kupayı müzesine götürdü.
Az önce bahsettiğiniz şampiyonluğu var. Türkiye şampiyonlukları var.
Şimdi biz Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak amatör sporlara hep destek verdik, vermeye devam ediyoruz. Ama bunun içerisinde güreşin ayrı bir yeri var.
24 Kasım'da İstanbul Fatih Spor Salonları'nda yapılan Avrupa Şampiyonlar Kulüpler Kupası finalinde yine Rusya vardı. Rusya'nın Saitiyev takımını 6-1 gibi skorla yenen İstanbul Büyükşehir Belediyesi kupayı 4. defa müzesine götürdü.
Aralık ayına geliyoruz. Türkiye Büyükler Güreş Ligleri bütün hızıyla devam ediyor. 1 Aralık'ta İstanbul Bahçelievler Hasan Doğan Spor Salonu'nda, 8 Aralık'ta İstanbul Kasımpaşa ve Bayrampaşa Spor Salonu'nda 1. Lig güreşlerini takip ettik. 10 Aralık'ta Tarihi Kırkpınar'ın efsane ağası Hüseyin Şahin'in ölümünün 12. yılında Ankara'daki kabri başında anma törenleri yapıldı. Trabzon'da sona eren 2011 yılı Büyük Erkekler Greco-Romen Güreş Türkiye Şampiyonası çekişmeli müsabakalara sahne oldu. Toplam 41 kulüpten 203 sporcunun mücadele ettiği şampiyonada şu dereceler elde edildi. Takım klasmanında 61 puanla İstanbul Büyükşehir Belediyespor birinci olurken 40 puanla Ankara Büyükşehir Belediyespor ikinci, 36 puanla da İzmir Büyükşehir Belediyespor üçüncü oldular. 2011 yılı Büyük Erkekler Greco-Romen Güreş Türkiye Şampiyonası'nda kilolarına göre derece yapan güreşçiler şöyle. 55 kiloda 1. Bayram Özdemir, 2. Harun Bozoğlu, 3.'ler Hammet Rüstem, Erhan Karakuş. 60 kiloda 1. Mevlüt Arık, 2. Abdullah Soytürk, 3.'ler Enes Başar, Abdülsamet Uğurlu. 66 kiloda 1. Yunus Özel, 2. Refik Ayvazoğlu, 3.'ler Erkan Ülvan, Doğan Göktaş. 74 kiloda Şeref Tüfenk 1. Emrah Kuş 2. Üçüncüler ise Ersoy Koçak ile Osman Köse oldu. 84 kiloda 1. Ahmet Yıldırım, 2. Kansu İldem, üçüncüler Akif Canbaş, Aslan Atem. 96 kiloda ise birinciliği Cenk İldem alırken İlker Genel ikinci, üçüncüler ise Ahmet Taçyıldız ve Doğan Yılmaz oldu. 120 kiloda İsmail Güzel birinci olurken Bayram Niger ikinci, üçüncüler ise Atilla Güzel ile Mustafa Çetinyürek oldular. Şampiyonada en centilmen sporcu Mehmet Ali Küçük Osman olurken en teknik sporcu da Mevlüt Arık seçildiler.
Evet değerli güreş severler, 2010 yılında iyisiyle kötüsüyle bu olaylar yaşandı. 2011 yılında yine her şey Türk güreşi için diyerek Türk güreşinin ve güreşçisinin yanında olmaya devam edeceğiz. Evet, 2010 yılında çok konuşulanlar vardı. Kederli günler oldu, sevinçli günler oldu Türk güreşinin. Konuşulanlar arasında Kırkpınar yağlı güreşlerinde kuralların değiştirilmesi yönündeydi. Zaman zaman 2011 yılında bu konulara ağırlık vererek özellikle Kırkpınar'da yağlı güreşlerde, yöre güreşlerinde olsun kuralların değiştirilmesi yönünde, kuralların iyileştirilmesi yönünde stüdyoda konuklarımız olacak. Zaman zaman da çayırlarda, minderlerde konuklarımız olacak. Buradan yine her şey Türk güreşi için olsun diyorum. Hepinize mutluluklar diliyorum. 2011 yılının hepimize barış, huzur ve sağlık getirmesi dileğiyle. Hoşça